Selam. En tehlikeli insanlar kimdir? Sırtınızı asla dönmemeniz gereken, güvenmemeniz gereken, muhatap olmamanız gereken, zarar veren, en saçma sapan şeyleri yapan, tek değer yargısı kullanmak, suistimal etmek, samimiyetsizce işte rolünü çekmek ve etrafındaki insanları kullanılabilir bir mal gibi görüp ona göre davranıp her türlü manipülasyonu, pisliği yapacak insanlar kimdir? En tehlikeli insanlar. Paraya, güce, şekle tapanlar. İstemem yan cephece, Rabbena hep banacılar. Şimdi diyeceksiniz ki oha, e nasıl belli ediyorlar kendilerini? E malına çok değer veriyorsa, paraya çok değer veriyorsa, şekline çok değer veriyorsa, önemli olmaya çok değer veriyorsa, oturup sohbet ederken hep bir yandan işte ne kadar farklı, ne kadar nitelikli, en acı çekenler onlardır mesela. En uzağa işleyen onlardır. En çok, en değerli ve kıymetli e, varlıklar onlardır. Bakın bu ister doğru söylesin, ister yalan söylesin, fark etmez. Her, yani sistemin değerli dediği, dikkat edin dediği, önemli dediği şeylerin peşinde olan herkese, ben bu lafı sev, söylemeyi seviyorum. Ben onlarla tuvalete bile gitmem. Bokumu çalarlar. Ve bu insanlarla muhatap olursanız, tabii onlardan değilseniz, yaşayabileceğiniz her şey, istisnasız her şey onlara hizmet eder. Siz farkında bile olmazsınız. Bir de bir bakmışsınız, onun her dediğini yapıyorsunuz. Çünkü onlar hep haklı. İster bu apış arasında kainatın merkezini taşıyorum zannedenler, İsterse ünvanı, isterse fiziksel gücü, isterse manipülasyon yeteneği, isterse bu bilmem ne. Yani etrafımızdaki neyi neden yaptığını bilmiyor çünkü onlar. Bir tek değer yargıları var. Yağmur yağdı da o yüzden deniz bu renkte. Şu anda çay biraz taştı. Ya önemli değil. Doğadan gelen her şey başımın üstünde. Doğada yaşıyorum yıllardır. Ve denizin şey, çaydan gelen şeyleri seyrediyorum bakın. Ya bizim pisliğimiz. Normaldir. Ve hepsinin ortak özelliği bir tek şey.
Rabbena hep bana, ben her şeyi biliyorum, hep haklıyım, ben enim. Şimdi onu sorayım size. Bu en olma nereden geliyor? Nasıl bir eziklik yaşıyorlarsa artık, nasıl o çocukluğunda ezilmişlerse ya da ezilmemişlerse, bakın bunların hepsinin, ister bu e, mobbing yapanlar, insanlara, hayvanlara eziyet edenler, çocukla pedofil olayı, bilmem ne, bunların hepsinin temelinde bir tek şey yatıyor. Onların ezikliği, onların zavallılığı ve bu insanlardan uzak durun. Yani biri şekline çok önem veriyorsa, e, kalitesine çok önem veriyorsa, titizliğine çok önem veriyorsa, hep haklı olmasına çok önem veriyorsa, güzel, yakışıklı, karizmatikse ya da başka bir şey, cinsiyeti yok bunun, uzak durun. Çünkü kendi ben neyim, ne yapıyorum hiç sorgulamamıştır o. Tek sebebi bu kainata gelmiş ve herkes ona hizmet edecek. Çünkü o hep en haklı, en önemli, en dikkate değer. Ve bu insanlar tehlikeli. Çok tehlikeli hem de. Yapılabilecek en güzel şey bu tiplerden uzak durmak. Ve etrafınızda bunlardan varsa, tabii onlardan değilseniz, öyle bir sıkıntı var çünkü. Onlardan değilseniz onlardan uzaklaşmanız lazım. Uzaklaşmazsanız dediğim gibi çok güzel kullanılırsınız. Her şey, her şey için kullanılırsınız. Kendi doğrunuza göre yaşayamazsınız onların yanında. İster bu ailede olsun, ister bu ilişkide olsun, ister bilmem ne de olsun. Fark etmez. Tek değer yargıları vardır. Kendileri. Ve e, en nihayetin evime vardım işte. Bakın bu dünya, yani konfor zonu onların dünyası. Onların için dizayn edilmiş bir dünya. Yani paraya, güce, şekle tapanların dünyası. Ve bu insanlar orada mutlu. Ve sen az buçuk ruhunun yolunda az öz kendime yeteyim ya ben problem istemiyorum diyenlerden biriysen eğer, oradan çıkmazsan onların dünyasına onlara hizmetçi olursun ancak. Kendin yaşayamıyorsun çünkü. Kendi doğruna göre yaşama hakkın yok. Orası işte paraya güce tapılan yer, mabeti bankalar, Ve etrafındaki insanların o giysileri, o markaları, o şekilleri, o arabaları, o evleri, o bilmem neleri, o ünvanları, işte apış arasındaki o kainatın merkezi, işte kainatın merkezi dediğim e, sırf kadınlar değil ha, diğerleri de yani nefes alsın yeterciler de onlardan. E, onun için yaşıyorlar. Yani üstünüze alınmayın kızlar. Temel gayet basit. Onlardan uzak duruyorsun kardeşim. Bu kadar. Yoksa işte şu anda ne yaşıyorsanız onu yaşıyorsunuz. Dediğim gibi onlardan değilseniz tabii. Hadi bay bay.